XO Behlül'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda biliyorsunuz ki 29 abone özel bir tane rap şarkısı yapmıştık. Ve onu çok beğenmişsiniz. O yüzden bunun ikincisini, yani rap olmayanı çekeceğiz. İki tane şarkımız olacak. Ve yanında da Yasin var. Zaten dünkü videodan biliyorsunuzdur.
Merhaba.
29 abone özel Poco rap şarkısını. Kuzenim Yasin. Hem kuzenim hem de arkadaşım sayılan Yasin'ciğim.
Bilirsiniz zaten rap şarkısında da ben vardım. Tabi özel sesimle.
Özel sesinle
<laughs> Arkadaşlar bu beni birazcık sevmiyor da. Ya seviyor da aslında. Şey yapıyor. Sesim mesim kötü demesine. Biliyorum da neyse. Geç artık ya.
Geç ardım.
Diyeceğim.
Şimdi iki tane şarkımız var bu videoda.
Bir tane arkadaşlar bir tane arkadaş istedi. Çok çok istedi. Çok istedi. Abi sevmedim demeyi söyle. Abi sevmedim demeyi söyle. Sevmedim demeyi söyleyeceğim ben de. Ama bildiğim bak ben dedim ki ona. Ben onun ağzını
Bak demiş ki kardeşim ben o şarkının yerisini biliyorum. Gerisini söylesem olur mu bildiğim kadarını demiş bizim Yasin.
yo öyle demedim. Ben de dedim ki ben söyleyemem dedi. Abi bildiğin kadar söyle dedi. Ben de maalesef söyleyeceğim.
İşte ben de onu demek istedim.
Söyleyeceğim. Birincisine başlayayım mı? Kardeşim Behlül.
Ve Crow, evet. Başla ya abi. Evet, Crow söyle dedi. Yasin sen de söylemek istiyor musun?
Evet diyebiliriz. Evet.
Şimdi o zaman 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1. Ve Yasin'in şarkısı Sevmedim Deme Bana başlasın. Başla.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar. Hayatım yalanla ay ay ay, sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar var. Hayatım yalanla ay ay ay. Arkadaşlar ben çok az biliyorum ve bir şey diyebilir miyim? Şimdi ikinci şarkıya geçeceğiz.
Evet.
Kapat.
<laughs> Söyledi. O zaman şimdi ikinci şarkımız geliyor Amber'le.
Yeah, yeah.
Amber şu anda konuşamıyor. Eli yandı. Eli yandı, sonra da söndü ama hala konuşamıyor.
Elini suya tut kanka Amber.
Amber, <laughs> evet.
Kardeş, bir tane daha o çocuk sevmedim demeyi söyleyen dedi ya hani o çocuk sevmedim diyemeyi söyle. Ya bir de her yer karanlığı da söyle dedi üstüne.
Aynen.
Ya onu da ben az çok biliyorum da.
Azını biliyorsundur herhalde.
Yani bayağı bir azıcık biliyorum. Neyse hadi.
Yani.
Başlayalım.
Evet başlıyoruz. Şimdi az önce geriden saymıştık. Şimdi ileriden sayalım.
İleri saç. Az önce geri.
1, 2, 3. Ve Yasin'in şarkısı, adını bilmediğim şarkı başlasın. Başla.
Her yer karanlık ama korkma sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır bu, sana sarıl da artık bitsin bu hasret. Hor gibi yaksam bile sar beni baştan yine su alıp aksam bile sevgilim. Her yer karanlık ama korkma sarıl bana sevgilim. Tamam bitti bitti. Kardeşler bitti de şey, bu beni birazcık güldürdü, dokundu bana.
Aynen.
Beni güldürdü de.
Ya ben güldürmedim. O kendisi geldi birazcık heyecanlı.
Yo, bunu beni güldürdü.
<laughs> Ya.
Ha neyse öğretmenim şarkı bitti.
<laughs> Öğretmen de mi izliyor bu videoyu?
Bilmiyorum vallahi, öğretmenim izlemiyor ya. Öğretmenim izlerseniz ben Yasin kardeş.
<laughs>
Lan öğretmene niye kardeş diyorum? Vallahi beni gebertir ha.
Baba sıfır basar okuldan da götürür.
Atar beni okuldan. Aa, sonra derim ki oley okuldan atıldım, bir daha derse giremem. Derim ama Şile'dekine gidersen bilemem.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Evet. XO ailesi birazcık kısa bir video olsa bile siz
30. <laughs>
<laughs> ya 32 diyecek diye 32 yani sayıyor ya, böyle bir şeyler sayıyor. Böyle.
Tamam kardeş. Oğlum. Hadi video 5 dakika olmuş ya.
Aynen ya, 5 dakika falan olmuş.
Embercık seni ben çok sevmiyorum. Oğlum eski bu Behlül var ya, Behlül.
Aynen.
Oyunda Ember çıkmış, Cin çıkmış falan filan hepsi çıkmış. Ve sonunda sinirlenip oyunu silmiş.
Ya sinirim bozulmadı.
Tamam silmiş, tamam. Silmiş. Şimdi 6 karakteri var. Bak göster.
Bakın yukarıya yukarıya.
6 var. Bunlar onlarda.
Barley, Shelly, Nita, Colt, Bull, El Primo.
Lan.
Evet, şimdi kapanışı da köpüşle yapalım.
Don't call me Doggo.
Baba milletin içinde.
Bana milletin içinde. Çaplığa yersin böyle.
Kardeşler benim hesabımda Amber var. Sonra Edgar var, Nani var, B var, Byron var.
Byron var.
Bunlar güzel karakterlerim var. Diğerleri zaten bir de şey var.
Çöp.
Bu var. 8 bit ha. Aklıma gelmedi. 8 bitin falan filan var işte ya. Emzin falan var.
Evet. Yasin delirdi. Videoda 6 dakika olmuş. Evet XO ailesi.
Evet bilezik taktım.
Evet. Evet XO ailesi. Videoyu çok sevdiniz. Mi adam.
Çünkü sizin ben beyninizi okuyoruz. Çok sevdiniz. Belli belli.
Evet bugün çok güzel okuduk. 200 kaçtı la? 232 miydi?
Ha 232 beğen olmuş. Bir sürü hesapladı. 2 saat ben hesapladım. Bu zaten tabletle oynuyor. 2 saat.
Yola ben baktım sen ben baktım beni okudum.
Ya kardeşler bu tek beğeni sayılarını söylüyor. Ben hesaplamasını yapıyorum. Hangisi soru yorumlara yazın hadi bakayım hadi baba. Hadi kapat Behlül ya. Çok oldu çok.
Tamam. Evet XO ailesi. Sizi çok seviyorum. 31 abone olmuşuz. Kanaldan baktım. 31 abone için size çok teşekkür ediyorum.
Yani o Allah ne diyorsun, kaç abone?
31.
Ha tamam abi ya.
50 abonede de bir tane Huggy Wuggy şarkısı gelecek. Yani Huggy Wuggy.
He.
Ben artık Huggy Wuggy'ye Huggy Wuggy diye sesleniyorum. Evet.
Oğlum Huggy Wuggy diye bir şey yok ki.
Siz
Seslenesin kardeş.
neyse işte. Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. İkinci ismi Huggy Wuggy işte.
Hadi hadi kardeş.
Evet. XO ailesi. Sizi çok seviyorum.
Kardeş.
Bay bay.
Hayır bay bay olmasın kardeş. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Isabella.